Yine baştan yeni yeni başlar International TV, ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda artık Buz Diyarı'nın tamamen resmi bir şekilde kesinleştiğini gördük. Bugün ondan bahsedeceğim. Ayrıyeten de arkadaşlar oyuna yeni bir etkinliğimiz var. Bugün onu da bir şöyle bir incelemesini yapacağız. Bedava kalıcı setler alabileceksiniz. Nasıl olduğuna beraber bakacağız. Videomuzun açıklama kısmında WhatsApp International TV kanalımız var. Bizi oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz. YouTube'dan biliyorsunuz bildirim sıkıntısı olabiliyor, gitmeyebiliyor. Oradan da bizi takip edin abi. Ayrıyeten Discord'dur, diğer sosyal medya hesaplarımız da orada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir etkinlik kısmına bir geçiş yaparsak, etkinliklerde biliyorsunuz Soğuk İkram diye bir etkinlik geldi. 12. ayın 15 ile 1. ayın 7'sinde devam edecek. Normalde bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir göstereyim. Biliyorsunuz şuradan baktığınızda maç içinde yeni şeyler geldi. Buzlar geldi. O buzlar burada gözüküyor olması lazımdı diye hatırlıyorum ama envanter kısmında gözükmüyor herhalde. Bunu ben burada görmedim mi ya? Sayısı vardı sanki onların. Neyse, böyle binaların içinde çıkıyor arkadaşlar. Kare şeklinde buzlar çıkıyor. O buzları topladığınızda arkadaşlar günlük toplamda 7 tane alabiliyorsunuz diye biliyorum. Hemen şöyle etkinlik kısmından şuraya bir girersek 6 tane mi var bende? Premium var bir tane, 6. Aynen, toplamda 7 yapıyorsunuz. Burada da 110 tane toplarsanız arkadaşlar ocağın 7'sine kadar şuradaki seti beleşe Karibu paralı asker setini alabiliyorsunuz. Bence set güzel yani, değişik bir set. Gelelim şu kısma. Şimdi buraya tıkladığınızda şimdi sandıklar tamamen anladığım kadarıyla arkadaşlar random geliyor. Yani farklı farklı. Mesela ben bunları satın almadım ama görevleri tamamladım. Mesela 3 tane bundan gelmiş. İçinde popülerlik falan var, gözlük var. Kalıcı. İşte şu sandıktan da herhalde 3 tane var. Bunun içinde de şapka falan var. Ayrıyeten şöyle bir bundan yokmuş bak. Bundan da bir tane var. Bunun içinde set var. Kalıcı sette. Oo, set iyi duruyor. Huzurlu, karanlık. Güzel sete benziyor. Bir dakika. Ekstradan orada şeyi de görmek istiyorum. Sakal. Güzel. Böyle bir set olayı var. Başka ne var? Burada bir tane daha olması lazım. Bunda da yine böyle bir ödüller var. Hem süreli hem kalıcı veriyor hem de popülerlikler veriyor. Popülerlikler bayağı bir yararlı olacak gibi gözüküyor. 25 Aralık'ta da arkadaşlar bunlar etkin oluyor. Yani sandıklarınızı o zaman açmaya başlayacaksınız. Hediyelerin kilidini. Dediğim gibi her gün minimum 7 tane toplarsanız maç başı da bir tane toplayabiliyorsunuz. O buz kristalden küçük oluyor zaten. Genelde etkinlik bölgelerinde de var ama başka bölgelerde de mevcut olabiliyor. Binaların içinden de çıkabiliyor arkadaşlar. Topladığınızda da şurada 110 tane yaptığınızda da çok rahat şu seti satın alabileceksiniz. Gelelim buz diyarı olayına. Bildiğiniz üzere buz diyarı zaten klasik sandıktan çıkartılmıştı.
Ne zaman geleceğiyle alakalı, neye geleceğiyle alakalı birkaç bilgi vermiştim ben size. PUBG Mobile yeni bir görüntü paylaştı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani UMP ile beraber Buz AK, M4, Buz Diyarı ve UMP beraber geliyor arkadaşlar. Peki ne zaman geliyor? Yani ayın 22'si, yani 22 Aralık'ta gelmesi bekleniyor diyebiliriz. Klasik sandığa gelecek mi? Klasik sandığa gelip gelmeyeceği dediğim gibi kesin değil. Ama bir ihtimalle klasik sandığa Buz AKM'nin gelme ihtimali de mevcut arkadaşlar. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlar da. Hem buzlar kesinleşti tamamen artık, hani herhangi bir böyle ihtimali kalmadı. Hem de bu etkinlikle alakalı size birkaç bilgi vermeye çalıştım. Bundan sonra bir gameplay olacak isteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Ben ne yapıyorum burada?
Let's go.
Yerini kaldırmış.
Let's go.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.